Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Lipidler videosuna başlıyoruz ve soruyoruz. Nebahat Hocam, bu videoda neler var?
Bu videoda hocam lipidlerin genel özelliklerinden ve çeşitlerinden bahsedeceğiz. Temel yağ asiti ne demek? Bunu konuşacağız. Doymuş doymamış yağ asitlerini kıyaslayacağız ve özellikle günümüzün en büyük problemi kolesterolden bahsedeceğiz. Evet, yağlarla başlıyoruz hocam. Bir diğer ismi lipidler.
Evet.
Yapısında karbon, hidrojen, oksijen elementlerini birlikte bulunduran moleküllerdir. Bazı lipidlerin yapısında fosfor ve azot molekülleri de bulunur ve genellikle suda çözünmezler. Yağların suda çözülmediğini zaten yağ gibi yüzeye çıktığı muhabbetinden biliyoruz. Hücre zarının yapısına katılırlar. Bu önemli bir özellik. Yapıya katılabilme özellikleri var yani. Enerji veriminde birinci sırada, enerji kullanımında ikinci sırada yer alırlar. Zaten enerji kullanımında birinci sırada yer alan karbonhidratlardı.
Karbonhidrat.
İkinci sırada yağlar yerini almış oldu. Yağda eriyen vitaminlerin, özellikle adek vitaminlerinin vücuda alınmasında görev alırlar. Vücudumuzda yeteri miktarda yağ yoksa adekleri de vücudumuza alamayız. Vücudu darbeye karşı, soğuğa karşı koruma özelliğine sahipler ve özellikle lipidler bizim için yedek besin deposudur. Bu insanlar için çok çok gerekli bir şey olmasa da özellikle kış uykusuna yatan canlılar derilerinin altında ve göçmen kuşlar derilerinin altında bol miktarda yağ depolarlar. Bu sayede sıkıntılı süreçlerinde yağdan destek alırlar. Lipidlerin özgül ağırlıkları çok düşüktür. Biz zaten o yüzden e, genellikle karbonhidratları yağa dönüştürüp depolarız. Yani her ne kadar bizim hoşumuza gitmeyen o bel bölgemizde elimize gelen yerler de olsa, evet, aslında orada dolu dolu karbonhidrat var.
Hı hı. Kaç kilo karbonhidrat var aslında orada?
Hem yerden tasarruf yapıyoruz hem ağırlıktan tasarruf yapıyoruz. Zaten böyle olmasa e, gökyüzünde seyri sülük eden kuşlar da herhalde değil mi? Yağı depolamamış olurlar. E, çünkü onlar için hafiflik çok önemli. Lipidler sadece eter, alkol, kloroform ve aseton gibi kimyasal maddelerin içerisinde çözünürler. Suda çözünmediklerini zaten netleştirmiş oluruz bu şekilde de. Yapı taşlarına yani monomerlerine baktığımızda yağ asiti ve gliserol olduğunu göreceğiz. Yağ asitleri iki karbonludur, gliserol üç karbonludur.
Hı hı.
Burada pekiştirelim, ileride işimize yarayacak. Bağlarına baktığımızda ise bağları ester bağıdır.
Hı hı. Hocam bir şey sormak istiyorum hemen. Karbonhidratları gördük. Karbonhidratlarda gene aynı elementler vardı. Burada e, oranları ve dizilimleri mi farklı oluyor?
Karbon, hidrojen, oksijen kimyasal yapıları farklı hocam. Evet.
Kimyasal yapıları farklı.
Zaten üç, bu üç tane atomu bir arada bulundurdukları için, yani karbon, hidrojen aynen öyle.
Organikler böyle oluşuyor zaten.
Organik olduğu için mecbur ilk maddemiz aynı olmuş oluyor. Ee, yağların işte karbonhidratlara mesela nazaran daha farklı olmasının sebeplerinden bir tanesi bu madde. Yapılarındaki hidrojen miktarları çok fazla. Hem proteinlere nazaran hem de karbonhidratlara nazaran daha çok hidrojen bulunduruyorlar.
Hmm.
Eğer bir molekülün içerisinde daha çok hidrojen varsa o molekülden daha fazla enerji ve su elde edebiliriz.
Yağ.
Çöl bitkileri neden veya çöl hayvanları neden yağ depoluyorlar? Onu parçaladıklarında daha çok su elde edebilmek için.
Hı hı.
Yani hidrojen bizim için hem su kaynağı hem A T P kaynağıdır. Bu nedenle hem enerji verimleri yüksektir yağların, hem de solunumda parçalandıklarında açığa çıkardıkları su sayısı diğer organiklere nazaran daha fazladır.
Üç çeşit ayıracağız biz e, yağlarımızı. Bunlardan birinci başlığımız nötral yağlar. Bir diğer ismiyle trigliseritler olacak. Diğeri fosfolipitler olacak. Sonuncusu steroidler olacak. Ve biz yağın yapı taşı olan yağ asitlerinin yirmi çeşitten fazla olduğunu biliyoruz. Ve bu yağ asitlerinin bir kısmı bizim vücudumuzda sentezlenebilirken bir kısmı vücudumuzda sentezlenemiyor.
Hı hı.
O vücudumuzda sentezlenemeyenleri de almak zorunda mıyız? Sağlıklı yaşamak için evet, almak zorundayız. Vücudumuzda sentezleyemediğimiz ancak dışarıdan hazır olarak almak zorunda olduğumuz bu yağ asitlerine temel yani esansiyel yağ asitleri denir ki bu kısımla ilgili karşımıza bol bol soru çıkmış olacak.
Tereyağı mesela.
Tereyağı temel değil hocam. <laughs> Yok, T'den tutturmayalım hocam.
<laughs> Ama en güzeli.
Hiç alakası yok. Evet. Şimdi yağları bir gruplandıralım. E, tereyağdan ziyade margarin üzerine konuşmuş olacağız. E, yağları gruplandırdığımızda birinci başlığımız nötral yağlar. Yani trigliseritler. Baktığımızda bitki ve hayvan hücrelerinde lipidlerin de depo şeklidir. Yani lipidi depo etmek istiyorsak trigliserit şeklinde depo ediyoruz.
Hı hı.
Buradan şunu da görüyoruz. Bitkide de var, hayvanda da var.
Değil mi?
Değil mi hocam?
Bitkide hiç akla gelmiyor ya, şimdi garip geliyor.
Evet, aslında şey gibi, canlıların sanki ortak özelliklerine dahil oluyormuş gibi bir yerde trigliserit.
Hı hı.
Özellikle bitki ve hayvanı ayrı ayrı sorarlarsa her ikisi için de ortak özellik diyebiliriz. İnsan vücuduna alınan lipidlerin fazlası genellikle nötral yağ şeklinde dönüştürülür. Deri altında veya bazı organlarda depolanır. Evet. Nötral yağlar üç molekül yağ asiti ile bir molekül gliserolün bir araya gelmesiyle oluşur. Bir araya gelmeden kastım ne yine? Monomerin arasına ben bir bağ kuracağım. Bu sefer bağımın adı ester bağı.
Hı hı.
E bağı kurarken yine açığa ne çıkaracağım hocam?
Hı hı. Su.
Su. Yine nasıl bir tepkimeden bahsediyorum aslında?
Dehidrasyon.
Dehidrasyon tepkimesinden bahsediyorum. Şu reaksiyon bizim için önemli bir reaksiyon. üç tane yağ asitini aldım. Bir tane gliserol ile birleştirdim. Bir tane nötral yağ sentezledim. üç molekül su açığa çıkardım. üç molekül su açığa çıkardıysam kaç tane ester bağı kurdum?
Üç tane.
üç tane. Su sayısı her zaman her yerde bağ sayısına eşittir. Demek ki üç yağ asitiyle bir gliserolü ben en çok üç tane ester bağıyla bir araya getirebiliyorum. Yine sayısal soru çıkar mı karşıma? Çıkar. Oran orantı sorusu. Mesela bana der ki işte altmış altı tane yağ asitinden der. Ne yapacağım? üçe bir ise altmış altıya şudur şeklinde bir soru çözümü yapmış olacağım. Yani basit gibi geliyor ama çıktı. Yakın tarihte çıktı.
Evet.
Yine gelir karşımıza. Biz yağ asitlerini de kendi içerisinde doymuş yağ asitleri ve doymamış yağ asitleri diye iki gruba ayırıyoruz. Ve iki gruba ayırmamızdaki temel mantıktan şimdi bahsedeceğiz. Doymuş yağ asitleriyle başlıyoruz. Yağ asitini oluşturan hidrokarbon zincirindeki karbon atomları arasında eğer tekli bir bağ var ise biz böyle yağ asitlerine doymuş yağ asiti diyeceğiz.
Hı hı.
Daha da Türkçeleştireyim basit haliyle. Karbondan bahsediyorsak eğer hocam, kimyayı iyi bilen, kimyayı seven arkadaşlarım beni daha iyi anlayacaklar. Karbonun dört bağ yaptığını biliyoruz biz. Eğer bu dört bağı ben bu şekilde açıp tekli göstermişsem, tekli bağdan kastım bu, biz buna doymuş yağ asitleri diyeceğiz. Ama birazdan bahsedeceğim doymamış yağ asitlerini de şu şekilde çiftlikte göreceğiz. Yani Yine karbonum var. bir, iki, üç, dört bağ ise veya yine karbonum var.
Hı.
bir, iki, üç, dört ise doymamış. Yani arasındaki farkı net bir şekilde görelim diye bu sayfada anlatıyoruz, bu, bu kısımda anlatıyoruz.
Hı hı.
Ee, eğer tekli bağı görürsek ve tüm bağlar tekli ise doymuş yağ asitleridir diyeceğiz.
Bu arada böyle bir şey mümkün değil ama değil mi?
Yok, beş oldu çünkü.
beş oldu. Hı hı. Biz sadece örnek olarak onu yazdık.
Örnek olarak. Oda şartlarında doymuş yağ asitlerimiz katıdır. Burada birazcık daha böyle kodlama yapabiliriz aslında. Doymuş, ha, doymuş tam böyle hani tıka basa doymuş, katıdır oda şartlarında.
Hı hı.
E, katı olan yağlar genellikle hayvansaldır zaten.
Hayvansaldır.
Az önce sizin vermiş olduğunuz örneği hemen buraya ekleyelim. Tereyağı, kuyruk yağı, iç yağ örnek olarak verilebilir. Doymamış yağ asitleri, yağ asitini oluşturan hidrokarbon zincirindeki karbon atomları arasında çiftli bağ varsa, yani az önceki örneğimizi tekrar edelim. bir, iki, üç, dört veya bir, iki, üç, dört şeklinde ise bu bizim için doymamış yağ asitidir.
Hı hı. Doymamış yağ asidi.
Doymamış o zaman oda şartlarında sıvıdır. <clears throat> Sıvı yağlarımız bizim için genellikle bitkisel yağlardır. Fındık yağı, zeytinyağı, ayçiçek yağı bunlara örnek olarak verilebilir. Peki ee, birisi doymuş diğeri doymamış ya hocam.
Hı hı.
Acaba hangisine daha çok hidrojen bağlanabilir?
Hmm. Doymamışa. Kırıp hidro. Aa pardon.
Kırmayacağım ama doğal olarak hangisine?
Dört tane yer var.
Hı hı.
Dört tane var. Dörtlü olduğuna doymuşa.
O zaman doymuşa bağlarım değil mi? Peki daha çok hidrojen bağladığımdan daha çok enerji elde ederim. Çünkü ne kadar çok hidrojen o kadar çok A T P ve o kadar çok su.
Evet doğru.
Doymamış yağ asitiyle doymuş yağ asitini kıyaslatırsa bana bir soruda gramajları aynı ise ve bunların hangisinden daha fazla enerji elde edebilirsin derse tercihim doymuş yağ asitleri şeklinde.
Hı hı. Doymuş olandan.
Yani makul olanı da bu ama hatırlatmış olalım buradan da. Şimdi margarin ne? Yani e, bizim en büyük dertlerimizden birisi. Çünkü sağlıkçılar işte e, kullanmayın, kullanın, sentetik değil şeklinde bir sürü tartışma e, yapılabiliyor margarin hakkında. Margarin doğal bir yağ türevi değil. Bunu net olarak hepimiz biliyoruz.
Hı hı.
Peki nedir? Bitkisel yağların karbon atomları arasındaki çift bağdan birinin kopartılıp, sizin bahsettiğiniz şey.
Hı hı.
Yani normalde bu böyleydi. Şöyle göstereyim ya da şöyle. Böyleydi. Ben tutuyorum. Doğal olmayan yöntemlerle buradaki bağı kırıyorum. Buraya bir bağ ekliyorum ve bunu doyuruyorum.
Hı hı.
Yani doymamış bir yağ asitini ben normal olmayan bir yöntemle, kimyasal yöntemlerle eğer bağlarını kırıp doyuruyorsam buna margarin diyoruz. İşlenmiş şey.
Sıvıdan katıya mı geçiyor burada?
Kısmen. Yani tam o ifadeyi kullanmasak da çünkü olay tamamen kimyasal olduğu için, yani aa hocam fındık yağını aldık tereyağı yapabilir miyiz şeklinde bir örneklendirmeye gidilmesin burada.
Hı hı.
Kimyasal olarak doymamış bir yağ asitini alıp kimyasal yöntemlerle doyurulma işlemi sonucunda margarinler açığa çıkıyor. Zaten sağlıksız denilmesindeki ifade de o, çünkü doğal olmayan bir yöntem kullanılıyor burada.
Hı hı.
Yani laboratuvar yöntemleri kullanılmış oluyor.
Evet, margarinler yani bir diğer ismiyle trans yağlar kötü kolesterol diye adlandırdığımız L D L seviyesini arttırır. Bir de bizde ne var? H D L var. Yani bir kan, tam kan tahlili yaptığımızda orada H D L ve L D L normal değerlerini görebiliriz.
Hı hı.
Birisi bizim için iyi kolesteroldür, diğeri kötü kolesteroldür. Kolesterol komple kötü bir şey değildir. Yani biz öcü gibi böyle bakıyoruz ya, iyisinin olması gerekir bizde çünkü hücre zarına dayanıklılık sağlar. Kötüsünün düşük olması bizim için önemli. Ee, eğer kötü kolesterolünüz yükselirse ki bol margarin tüketiyorsanız maalesef koroner kalp damar hastalıkları riski de artmış oluyor. Damar sertliği, damar tıkanıklığı beraberinde maalesef kaçınılmaz olmuş oluyor.
Hı hı.
Bu şekilde aslında biz e, nötral yağları bitirmiş olduk hocam. İkinci başlığımız daha kolay, daha hafif şimdi. Fosfolipitler.
Hı hı.
Şimdi fosfolipitler derken kelimeye dikkat edin. Fosfolipitler. Sanki iki tane molekül bir araya gelmiş ve birleşmiş. Zaten bileşik yağlar diye adlandırılıyordu önceki konularda bu. Şimdi direkt fosfolipit diyoruz. Burada demek ki fosfatlı bir şey var. Öyle bir çıkarım da yapabilirim. Fosfolipit iki tane yağ asitiyle bir tane fosforik asit ve bir gliserol molekülünün bir araya gelmesiyle oluşur.
Hı hı.
Yine bir sentez var. Yine bir dehidrasyon var. Yine ester bağı kurdum. Yine açığa su çıkardım. Ve fosfolipitler hücre zarının yapısına çift sıra halinde katılırlar. Hücre zarını anlatırken daha da detaylandıracağız. Ama şimdi zaten şekli üzerine de konuşmuş olacağız. İki yağ asitini bir gliserol ile birleştirdim. Bir tane fosforik asit. Ne oluşturdum hocam? Bir tane fosfolipit. Ve açığa kaç tane molekül su çıkardım? üç. Demek ki kaç ester bağı kurdum ben burada?
Üç tane
üç tane ester bağı kurdum.
ester.
Yine sayısal soru çıkar karşıma.
Evet.
Yine oran orantı çıkar. Bununla nötral yağı kıyaslatabilir. Nötral yağdan bunun en temel farkı burada bir fosforik asitin olması, yani fosfat grubunun olmasıdır. Şekline baktığımızda baş ve kuyruk kısımlarının bir araya gelmesiyle oluşur. Yani fosfolipitimiz bizim bir baş, iki tane kuyruğun bir araya gelmesiyle oluşur. Genellikle çizdiğimiz şekil şöyle bir şeydir. Buna baş, buna kuyruk deriz.
Hı hı.
Burada birazcık daha şeklin büyük hali karşımıza çıktı. Baş kısmına baktığımızda hidrofiliktir baş kısmı. Yani suyu seven. Hani bir fen dersinde olmuş olsaydık filler suyu sever falan diye böyle hani akılda kalıcı bir espri de yapardık ama zaten arkadaşlarımız bunu artık kodlamıştır şimdiye kadar. Hidrofobik ise yine fobiden aklımıza gelebilir. Suyu sevmeyen, sudan kaçan.
Hı hı.
O zaman fosfolipitin baş kısmı suyu sever, kuyruk kısmı sudan kaçar, suyu sevmez diye kodlama yapalım.
Hı hı. Suyu kaçar sever.
Hücre zarında işimize yarayacak.
Peki.
Bir fosfolipid molekülü suyu seven ve suyu sevmeyen iki kısımdan oluşur diye gruplandırdık. Son başlığımız steroidler.
Hı hı.
Bu da günümüzde çok popüler hocam.
Evet, sporcular.
Özellikle böyle aynen öyle sporcular, hocam steroid tüketirsem şöyle olur mu, böyle olur mu? Bir sürü dolu dolu soru var. Ee, önerilen nedir? Tabii ki bir uzman kontrolünde vücuda belirli bir oranda steroid almak ama alınan o steroidi de işlemek gerekiyor.
Hı hı.
Yoksa hiçbir şey ifade etmiyor.
Hı hı.
Steroidler östrojen gibi, testosteron gibi cinsiyet yani eşey hormonlarının yapısına katılırlar. Ve böbrek üstü bezinin korteks hormonları diye adlandırılan kortizol ve aldosteron gibi bazı hormonların da yapısına katılırlar. Yani yapıya katılabilme özellikleri var.
Aynı zamanda safra salgısı ile A ve D vitaminlerinin de yapısına katılırlar.
Hı hı.
Yani steroidi vücuduna eksik aldığında hem hormonal bir denge bozukluğu yaşıyorsun hem de vitamin noktasında bir denge bozukluğu yaşıyorsun.
Hı hı.
Sinir hücrelerinin hücre zarının yalıtımında görev alırlar ki biz buna miyelin kılıf diyeceğiz. İleride bazı hormonların yapısına katılmasından dolayı steroidler aslında düzenleyici göreve sahiptir diyebiliriz. Eğer bir molekül hormonun yapısına katılıyorsa düzenleyici ifadesini kullanırız biz.
Hı hı.
Hücre zarının yapısına katılarak hücre zarının geçirgenliğini ve dayanıklılığını arttırırlar. O yüzden vücudumuza bizim belirli bir oranda muhakkak steroid almış olmamız gerekiyor. Kolesterol nedir? Kolesterol bir steroid çeşididir. Yani aynen öyle hocam.
Öyle mi?
Yani bu bahsettiğimiz yağ türevleri içerisinde nötral yağlar, fosfolipidler ve steroidler vardı. Bu üç tane grubun içerisinde kolesterolün girdiği yer steroid grubu olmuş oluyor. Yani yapı itibariyle, kimyasal yapı itibariyle kolesterol steroide benziyor. Ve kolesterol hayvan hücrelerinin zar yapısına katılan bir steroid molekülüdür. Bitkisel hücrelerde kolesterol bulunmaz.
Hı.
Peki ne işime yarar bu bilgi? Soruda bana der ki hücre zarında kolesterole e, rastlanmış bir hücre ile ilgili veya kolesterolü olan bir canlı grubu ile ilgili derse biz o soruyu hayvan hücresiymiş gibi çözeceğiz ve buna göre bir değerlendirme yapmış olacağız.
Peki bir şey soracağım. Steroid dışarıdan alınmalı dediğinizde, burada steroid dediğimizde sürekli o sporcuların kullandığı iğneler, şimdi bu mu akla gelmeli yoksa besinlerde de olan bir şey mi?
Normal şartlarda besinlerle tabii ki almamız gerekiyor hocam.
Hı hı.
Yani doğal beslenmemiz, doğal almamız gerekiyor.
Ha, besinlerde var yani steroid.
Tabii ki, tabii ki dışarıdan besinlerle alacağız vücudumuza zaten e, bir e, kolesterol, hani steroid çeşidi diyoruz ya, kolesterol, mesela şunu yedim kolesterolüm yükseldi diyoruz.
Tamam.
Ne yaptık? Mantı yedik, kolesterolüm yükseldi diyoruz, değil mi? Yani aslında besinle dışarıya alıyoruz. E, oradaki mantık, yani sporcuların bunu almasındaki mantık işte kas düzeyi, hormonal yapı, bunların dengelenmesi ama dediğim gibi e, işte kilo ağırlığın, yağ oranın, kas oranın mutlaka önemli.
Hı hı hı.
Bir uzman tarafından kontrollü bir şekilde almak gerekiyor. Diğer türlü zaten çok ciddi facialarla da maalesef sonuçlanabiliyor.
Evet. Peki çok teşekkür ediyoruz hocam.
Rica ederim hocam.
Sevgili arkadaşlar, biyolojiden devamı gelecek videolarımızın hemen kanala abone değilseniz abone olun ve bildirimlerinizi açın lütfen. Görüşmek üzere.